Evet, yeni bir P U B G macerasına da başladık. Dörtlü takımdan ve takımda bir hemşeri buldum. Hemşeri memleketleri, köy, ilçe.
Akçaabat.
Bu da beni mi takip ediyor? Aa, diğerleri de Türkmüş la. T R Team var. Bir de Slide yirmi yedi. Alo. Aa, burada yok adam. Aa, bunlar ölü galiba. Atlayalım biz. Atladılar mı?
Onlar da geliyor şimdi herhalde. Kafalar döndü.
Come on bro. Come to me.
Üç numara Türk zaten. T R yazıyor baş.
Türk o Türk. Aa, bot mu lan onlar? Dört kişi atladı oraya. Turuncu da adam var. Çok sert düştüm ya. Evet, toplayalım bunları. on numara. Of of. Keleş. E, askerde de bunu kullanıyorduk ya. Çok pis. on, ne kadar sürede toplayıp ne kadar sürede topladım ben bunu ya. Süresi kaçtı? on saniye mi? Yok, o kadar değildir ya. Bir dakika falan dedi. Bir dakikada toplarım. Oo. Wonderful. Paraşüt açılınca niye bu kadar yankı yapıyor ya? Sanki çok büyük bir meseleymiş gibi.
Berili alalım. Ne? Namlu ağız baskısı. yüzde elli ateş ederken kamera sallanma kontrolü varmış. Biraz sesi arttıralım ya. Zaten sağ kulağım duymuyor şu an. Mono. Monoyum şu an. Stereo gitti. Bot duydum sanki. O bot benimdir. Bir atış talimi yapayım şimdi. Namlu ağız baskısı diye bir şey çıkmış ya. Şu seslere bak ya. Anam. Ödüm koptu lan.
Bot mu bari?
Botun kralı. İdman yapıyoruz ha. Adam ne çaktı bana ya. Niye düşürdün lan? Ben bir şey attım aşağı. Ne oluyor lan?
Kim attı onu? Başkası mı attı? Geliyor.
Seslere bak ya, hastayım bu oyuna ya. Sırf seslerini oynuyorum. Baba yüz kırk dört hertz monitör. Lan cam gibi gösteriyor ya. Ben de diyorum bu YouTube'da P U B G oynayanlar nasıl görüyor? Zart zurt düşmanları. Meğerse monitör falan ikiliymiş ya. Biz de çamur gibi ekranla oynuyormuşuz. <laughs> Senin sistem nasıl baba? Hemşerim neredesin? Akçaabat'ta mısın şu an?
Vallahi benim şu an kulaklığımın şarjı yok. O yüzden garip.
Şarjlı kulaklık mı?
Ee,
Bak adam hiç bize söylemiyor da bak. Çanta kurdu adam ya. Çıkırla. Why don't you talk to me, talk to us? Sesimi kapattım lan. Bak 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 taktiklere bak, öğrenmiş. <laughs> Benden mi öğrendin lan? Abi bir kere böyle uçmaya kalkanlara bir bomba sallamıştım. Dördü de ölmüştü. Bir tanesi de tam giderken yakaladım. Tak tak bir saniye bir tanesi aşağı düşmüştü. Ondan sonra geri kalan üçü de geri atladı adamı kurtarmak için. Helal olsun dedim ha. Adamlar yalnız bırakmadı adamları. Bizim öbürü nerede ya? Türk. Öbür Türk nerede? Where are you bro? En son bir susun amına koyayım diyecek. Ha, araba almış.
arabayla git.
Baba konuşacağız da muhabbet ediyoruz şurada ya. Allah Allah. Muhabbete giriyoruz işte. Hadi ilk circle'da bizi vuracaklar zaten. Clyde twenty-seven, where are you from bro? Do you hear me?
Türk belli işte yirmi yedi koymuş sonunda.
<laughs> Bunlar beraber oynuyor bence ha. Discord'dan konuşuyorlar.
Ha, muhtemelen.
Bir de Discord çıktı ya. Hiç alışamadım ama ya. Çorba gibi geliyor. Baba şu an kayıt alıyorum ha. YouTube'a atarım seni.
Vallahi
Ha.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Görmez mi ya rahmetli? Mezarında ters dönecek şimdi. Ee.
Ee, denize kadar gideceğiz ha.
<laughs>
Bir yere atlayalım.
Ha buraya gidelim de fabrikaya.
Olur atla hadi.
Ha bura la bura. Nereye gidiyorsun? Yok öbür tarafa git. Yok tamam vazgeç.
Hiç havadan da bakmadım. Enemiler nerede ya? Allah.
Ben fabrika deyince öbür taraf zannettim.
Başka fabrikam? Ha, bir tane daha var. Lastik patlatayım abi. Ya şu sesi duymamız lazım. Nerede bu çatışmalar, nerede ya?
Dürbün aldım ben. Vallahi.
altı x var bende zaten. Şimdi bu niye her yere tek göz koymuşlar bunlar? Ne, bunlar ne anlatmak istiyor?
Dördü yeni yakın.
Niye her yerde tek göz var? Illuminati mi lan bunlar? Illuminati olmasa var ya ne oyun oynayabileceğiz ne müzik dinleyebileceğiz ya. Biliyor musun Illuminati?
Vallahi şu an sesin o kadar boğuk geliyor, hiçbir şey anlamıyorum.
Sesim boğuk geliyor.
Şu an biraz daha iyi. Ama benden de kaynaklanabilir. Ben kulaklık kullanmıyorum şu an.
Illuminati biliyor musun Illuminati?
Biliyorum biliyorum.
İşte her yerde tek göz koymuşlar. Acaba Illuminati ile alakası olabilir mi?
Vardır muhtemelen.
Muhtemelen. Abi alacak bir şey yok ya. Araba alıp düşman kovalayalım hadi. Aha. Oğlum alan dışıyız ya lan. Oh my godness.
Alan da ya.
Lan. Öleceğiz ha.
Gidek ya.
Acil acil. Run run. Lan lastik de patlattık sanki. Yani burada kalacak bir şey değil. Ta orada araba var.
Orada jip de var ileride.
Sen Akçaabat'ta mısın şu an?
Yok yok, ben İstanbul'dayım.
Ben de Samsun'dayım.
Oo, sen daha güzel yerdesin.
Aa, Cennetül Ala'dayım ben şu an.
Neredesin?
Cennetül Ala.
Ha evet evet.
Skill nerede? Skill.
Ya o da motor bulmuş galiba. Bir şeyle geliyor.
Go go go. Alan ne kadar tersi gelmiş ya. Nerede bu bakın? Bayağı uzak. Tepelere çıkalım. Come on bro, come on. Red zone.
Ne, bu sefer yakın bari.
Ne oldu oğlum? Bir tek biz mi oynuyoruz bu oyunu ya? elli kişi nerede? Aha. Hadi be. Lastiğini vuramadım be. Hay çakal ya. Takip edelim mi arabayla?
Olur.
Aha. Eyvah eyvah. Takip ediyoruz. Oğlum sen de baya çılgın çıktın Akçabat'ta. Oğlum tuzağa çekiyor olabilir bizi bak. Yerimiz iyiydi lan.
Nereye gitti?
Oğlum yerimiz iyiydi la, boş ver la. Dön geri oğlum. Dön.
Neyse siktir et Allah'ım.
Dön dön turn turn. Turn back. E, aha önümüzde.
Şarjör
Na,
Hemşerim iyileştirmek için getirdiysen sıkıntı yok.
nasıl yani?
Ne bileyim.
Oğlum mıhlayacaklardı bizi orada. Nereye gidiyorsun?
Arkaya alayım.
Abi sen de fena adam çıktın ha. Adamı iyi indirdik ama. Üç kişi arasında. Ama şu tepeye çıksak bence daha mı iyiydi ya? Mark please.
Biri gelip bir bomba sallasa bize tertemiz olur bize.
Nerede bunlar? Deminki yerimiz iyiydi ya. Sanki bana öyle gibi. Abi şuralardan bir sesler duyuyorum sanki. Turunculardan. Nerede acaba? Ne yapıyorsunuz lan? Oo, bizim adam da gelmiş. Nerede? Şurada bir araba var. Ne oldu, gördün mü? Mark please, mark, mark. Go to hill. İngilizcem nasıl dostum?
Harika. Arkadan mı lavuk?
Abi, şu tünellerde birileri var bence.
Tepeye doğru çıkıyorsun ama.
Ne yapayım, geri mi döneyim, ne yapayım? Ne yapayım baba şimdi?
Altepeden bir açlasalar çok temiz olur. Tam söylediğin yer.
Nerede? Ben niye göremiyorum ya? Soldan geliyorlar. Köşeye sotelenelim.
Bir takım var orada. Koşuyorlar bu tarafa doğru.
Aha. Of. Kafadan yiyor ölmüyor. Nasıl oluyor bu iş? Oo, tom tom gitti. Turuncudaki adam öldü mü ya? Çok iyisiniz bro. Go go. Anam alana gidiyoruz.
Alana gidelim alana.
Arkayı kollayın.
Götü kollamak lazım. Orası bitti zaten.
Bak sağ tarafımızda adamlar vardı bak. Tepenin arkasında sağda adamlar var. Nereye gidiyorsun lan? Loot'a mı gidiyorsun?
Aynen orada sis bile ne var?
Oğlum
Orada sis mi var?
bir şey de demiyor ki hiyerarşi.
Bir şey yok.
Bak aha yat, yatıyor orada. Turuncu. Orange, orange. Abi yatıyor. Yatan adamı vuramadım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben bırakıyorum bu oyunu. Oh. Alan dışı onlara. Onları vururuz ha.
Bana atıyor ibni.
Adam araba geliyor. La, araba geldi geçiyor arkamızdan.
Üç koştum, üç kez oldu.
Aa! La vurun şunlara. <laughs> Birini indirdim, vurun şunlara.
Vay amına kodum. Arkadan da biri vurdu.
Vay be, güzeldi. Güzeldi güzel.
Evet. Elinize sağlık hocam. Teşekkür ettik.
Sağ ol hocam, ne demek efendim. Akçaabat'a hürmetler. Tek kere olsa arkadaş olarak ilk de belki görüşürüz unutmazsak birbirimizi.
Arkadaş olarak ekle, e, unutmazsak birbirimizi oynarız. <laughs> Ulan adam direkt çıktı lan. Neyse izleyelim de biz de çıkarız. Evet, e, güzel bir maçtı. Biraz e, yani taktikal olarak biraz eksiğimiz vardı. Ne- Nereye konuşlanacağımızı şaşırdık. Takım da biraz dağılınca bak adamlar nasıl bir arada maç yapıyorlar ne güzel. sekiz kişi Manzula Baytarum. Bak kuzu kuzu bekliyorlar. Biz böyle atılgan kurtlar gibi saldırıyoruz. Ama adamları nasıl şaşırttım ama arabanın arkasından çıkınca şok geçirdi adam. Lan biri varmış burada. Vurdu beni. Ne pompalıyla vurdu galiba. Aha. Arkada arkada la. Bunlar nasıl kulaklık kullanıyor bunlar ya? Bak. Öyle bakıyor ya orada kafadan yiyecek ya. Se- seviyelere bak. Yeni yeni oyuna başlamışlar herhalde. Bunlar harbi yeni ha. Acemi. <laughs> Keklik gibi Dizova'da avlanacaklar. Evet. Ne oluyor? Aha. Oo. Kar doksan sekize. Hadi be. Oha vurdu ya lan. İndirdi herhalde ha. Patroru herhalde. Benice'yi indirdi. üçe üç mü kaldınız şu an? Bir tane arkada kaldı ama kurtulam. Aha orada ya lan. Yok adam değil. Çimmiş. Aferin lan. Yandan yandan. Aha iki kişi kaldı. İki kişi kaldı. Baytar'ı bakalım ne yapacak. Hmm. Kayanın arkası diyor. Aha sis attılar ya. Bir kişi kalmış oğlum. Ha iki iki. Oo güzel taktik. Böyle soğukkanlı oynayan adamlar hastayım ya.
Bak nasıl soğukkanlı oynuyor. Fake attı oradan sisleri. Evet, son on iki saniye alana girmek için hadi bakalım. Giremezseniz papazı buldunuz arkadaşlar. Aha. Hadi be. Yaparsın o işi. Yaparsın dostum. Aha. Hop. Aa, takım arkadaşı öldü. Biz olsak kurtarmaya giderdik ya. Hadi be. Hadi be. Vay be. Olsun be. Oluyor öyle şeyler. Adam hala lootluyor. P U B G'ye devam bro.